Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta kağıt uçak olacağız ve kağıt uçak olarak yukarıdan aşağıya düşmeye çalışıyoruz. Evet, amacımız bir kağıt uçak olup yukarıdan aşağıya doğru inmek ve yukarıya kadar tırmanmak Panda. Yine bir tırmanış oyunu. Dostum, bu sefer de kağıt uçak buluyoruz. Aynen. Geçen günden kanat oluyorduk bildiğimiz üzere. Şimdi de kağıt uçak. Hazır mısın? Dostum, ben her zaman hazırım. Tamam, ben de hazırım arkadaşlar. Oyunun bir müziği var arkadaşlar. Müziğine bir bakalım. Evet, oyunda böyle bir müzik çalıyor. Allah'ım yarabbim, bu oyunlar hep müzik koyuyorlar. O halde gel hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bu arada giftler de var ama giftlere bakmadan önce bir yukarı çıkalım. Oo! Dostum bu. Nereye kadar geldim? Ben balonlara kadar geliyorum şu anda. Pekala, atladığımızda ne oluyor gerçekten bilmiyorum. Aa, bir dakika, jump down the gate diyor. Aa, kalp işareti bizim staminadan bahsediyor. Büyük ihtimalle staminamız düşüyor. <laughs> Hayır, Aeropapi'nin staminası azalıyor. Hayır, staminam azalıyor. Olamaz, staminam azalıyor arkadaşlar. Kalbimiz tamamen bittiği zaman aşağı atlayacağız. Dostum, ne kadar kaldı? Aa, biraz dayanıyorum. Sol tarafta şu anda biz görünüyoruz ve daha kulenin tepesine kadar çıkmış bile değiliz ama ve lakin benim bütün enerjim bitti. Bana da aşağıdan geliyor. Bakayım bittiği zaman otomatik mi bırakacak? Nasıl yapacak? You feel tired dedi. Kendini yorgun hissediyorsun. Yo, ben çıkarım buraya ya. Ben buraya çıkarım. Yorgun morgun değil. Of, arkamdaki çocuk çok hızlı gitti. Aa, dostum gücüm bitti. Benim de gücüm bitti. Kalbim. Kalbim. Atlayalım mı? Birlikte atlayalım. Dostum olur. Tam arka arkayız şu anda. Bir. Oo, hareketler ağırlaştı. <laughs> İki. Çok yukarıdayız. Dikkat et. Üç. Atladım. Oo, kağıt şok. <laughs> Vay. Oo. Vay. Dostum fena. 175 para verdi. Ve 175 parayla da hemen buraya geliyoruz ve 85'lik Pearl White. Aa, daha iyi bir kağıt uçağa geçtim. Bir dakika, 180'lik Frosty Glider diye bir şey var. Vay, sivri uçlu kağıt uçağa geçtik arkadaşlar. Aa, Panda bedava bir sürü şey verdi bana. Bir dakika, bana claim'de botlu bir şeyler verdi. Hemen back'e giriyoruz ve o boost verdi büyük ihtimalle. Souvenir'de mi? Pet'te mi? Nerede? Bana bir şey verdi ve iksir gibi. Onu nasıl kullanacağız? Yani solda açılmış. Aa, 1,5 katı coin vermiş. Dostum devam. Sivri uçlu bir uçağa geçtik, kağıt uçak. Ey, bu birazcık daha hızlı çıkarttırıyor. Çocukta siyah renkte bir şey var. Abi önündeki çocuklardaki çok iyi kağıtlar ya. Ya bizde o kadar iyi kağıtlar yok şu anda. Ve sağda tabii ki göz kırpan bir şey var. Dostum gelirsen 5 dakika sonra Robux harca. Gene ben 5 dakika sonra pro olayım bu oyunda ve Robux harcayayım. Kalbimiz daha azalmaya başladı ama bu sefer daha iyi gidiyoruz. Bana arka arkaya çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane pet görevi var, onu yapamayacağım. Kanka günlük giriş ödülü varmış. İkinci gün girdiğim için bana pet verdi. Oho, 20 katı veren pet. Dostum atlayayım ben. Onunla atlarsam arka. O arkamda yeşil renkte Amber Claw adlı bir pet geldi. <laughs> Arkadaşlar bunda bal var, bal bal. Ben ballıyım ballıyım. Tamam, benim kalbim gene bitti ya. Ya gene yorulmaya başladım ya. Ama bu uçakta nasıl ineceğiz acaba? Bu kağıt uçağın ucu birazcık daha sivri. Hazır mıyız? Aha, benim gene bitti. Panda bu arada biz solda 2 kilometrede nefesimiz kesiliyor ya. Dostum biz de böyle oluyoruz. Aa, 2 kilometrede bizim enerjimiz bitiyor. Aşağı atlıyorum. Oo, bu daha iyi gidiyor galiba. Vay. Vay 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 vay. Oba.
Dostum fena. 6.93K para verdi bana bu arada. Dostum şaka yapıyor. <laughs> Harbiden 6.93. O zaman ben bu uçurtmayı alayım. Aa, Blazing Orange. Oo, Mystic Shadow mu? 4.2. Aa, 23K'lık Aqua Blast denen bir kağıt var. Oo, şu kağıtlara bakın. Oha arkadaşlar, bu ne? Dolardan uçurtma yapmışlar. Money. Money Maven diyor. Aa, burada görünmez kağıttan uçak falan var. Vay. Dostum fena bir şey aldın değil mi? Siyah bir şey aldım, arkamdan siyah bir şey çıkıyor şu anda. Bir 91K paramız var. Ve bir dakika. Aa, pet yumurtası buradaymış arkadaşlar. 200'lükten bir tane açalım. İlk defa oyunda pet açıyorum bu arada. Hiç açmadım. Hey, Frostmouth Legendary diye bir şey geldi. Bir daha bir şey açalım. Bu arada 5 dakikayı geçtik artık. Robux da harcayabilirim. Oho, Boss Blaster mı? Abi ne geliyor bana böyle? Ne geliyor gerçekten bilmiyorum ama bakalım. Evet, Firefox denen bir şey geldi. Bu arada bunların hepsi bag'de. 11 katı, 5 katı ve 1.5 katı. Kaç pet takabiliyoruz? 3 tane takabiliyoruz. Güzel. Dostum siyah bir şey yapmışsın. Benim uçurtmam şu an arkada böyle. Ve ooo, vay canına, çok hızlı götürüyormuş. Sağ tarafta Robux'ta bir pet var ama 10 katı boost veriyormuş. Ve ben ondan daha iyisini alacağım ve birazdan aşağı atladığımda arkadaşlar onu almayacağım. Vay! Yalnız bu uçurtmam fena. Abi lav kağıdından mı yapmışlar? Nasıl bir kağıt bu? Dostum videoyu beğendiler mi? Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim enerji yine bitti arkadaşlar ve 2 kilometrenin yukarısındayım bu sefer. You feel tired dedi ya. Ben yorgun değilim, beni götürt ya. Aa, Trace'lerde Wins'le alınıyormuş. Daha bir tane Wins'imiz bile yok. Abi ben yorulmadım. Lütfen yorulmadım. Of, çocuk beni nasıl geçti? Parlayan bir mavi kağıdı vardı çünkü. Bir tane daha hediye verdi oyun. Ne kadar? O pet vermiş. Peki verdiği pet ne? İki katı veren petmiş ya. Evet, yorulduk ve şimdi bu uçakla atlıyorum. Atladım. Vay. Dostum fark ediyor mu? Abi döne döne gidiyor bu. <laughs> Bu döne döne gidiyor panda. Oo. <laughs> Bu uçak döne döne götürdü bizi. Bir dakika, nereye gideceğimi şaşırdım arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Bu arada 18K'lık pet yumurtasından açalım mı? Arkadaşlar bir sonraki uçağa geçiyorum bakın. 23K'lığa geçtim. 120K istiyor arkadaşlar. O sıra oha, çocuktaki mavi renkli uçak. Aa, çocukta mor renkli uçak var. Ben de mavi renkli uçağım var. Hemen geliyoruz ve Robux alalım. Dostum hacı ya. 499'a 3 tane yumurta açma var. Arkadaşlar inşallah bu iyidir. 499 Robux veriyorum arkadaşlar. Tek de bu kadar vereceğim. Daha fazla vermeyelim. 3 tane efsanevi yumurta mı aldık? Ne aldık? Oha arkadaşlar, tornado tornado tornado. Exclusive'den yani. Ya gidip benim dandiğinden gelmiş ya. Dostum üçü de aynı. Ya üçü de aynı olmaz ki ya. Abi bu ayıptır ya. Ayıptır ya. Bu oyunlar niye böyle arkadaşlar? Bir tane bir şey vermiyor. Bir tane bir şey vermiyor. Peki shop'tan buz şeylerimiz var mı? O şans podum varmış. Money'i kullandık zaten arkadaşlar. Bir tane daha money alalım.
Bir de speed alalım. En sonunda bunları harcayayım Robux olarak. Ve sonrasında coşalım. Evet, bunu gene oyunu bitir abi diyen takipçi tayfa için yapıyoruz. Takipçi tayfa oyunu bitirmemi istiyor her bölümde. Tamam, bunu da kullanalım. O çantaya bir şey geldi. Boostlar burada. Abim kullan işte hepsini. Aktif hale getir abi. Şimdi mavi renkli uçakla gidiyorum. Bakayım nasıl gidiyor. <laughs> Oo, dostum fark var değil mi? Bayağı var. Çok hızlı götürüyor. Evet, staminam biraz azalıyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Heron Papi geliyor. Açılın yoldan. Çılgın Heron Papi. 25K param oldu. 27K oldu. 30K oldu arkadaşlar. 32K, 34K bir coştuk. Vay! Buradan aşağı atladığımda 120 binde diğer uçağa geçeceğimiz için uçurtmaya. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Dostum öndeki adamı geçeceksin. Ben adamı yakaladım. Stamina bitiyor ya. Aha, benim petler aşağıda kaldı. Ben petlerden daha yukarı çıktım. Şimdi bu mavi renkli uçurtma nasıl uçacak merak ediyor muyuz arkadaşlar? Hep birlikte bir bakalım. Bu arada 75K para gösteri iki katını verirse eğer. Oha, öndeki çocuğu geçtim. Abi ben o çocuğu nasıl geçtim? İkimizin uçurtması da aynı. Hadi be, 8 kilometreye gelemedik. 5 kilometrede gücüm bitti. 5 kilometrede gücüm bitti arkadaşlar. Buradan atlayalım arkadaşlar. Bakalım ne veriyor. Wow. O mavi uçak da döne döne gidiyor. Wow, burada bir sesini açayım bakayım ne oluyor. Şarkı çalıyor. Wow, <laughs> çok döndü bu. <laughs> Arkadaşlar bu çok döndü. Ya 80K para verdi ya. Arkadaşlar 80K para verdi. 80K ya. Daha fazlası lazım bize. Bekle hemen bir kere daha çıkalım. 120 binde yaklaşık diğer uçurtmaya geçeceğiz. O yüzden amacımız 120 bin yapmak. Aldığımız şey çok iyi vermedi. Bu arada iki tane spinimiz varmış arkadaşlar. Spin de çevirek bakalım ne işe yarıyor. Aha, 50 speed verdi. Teşekkürler. Bedavadan çevirek. Oo, %100 şans verdi. Ne alaka? Açacağım şimdi %100 şansı göreceğiz. Oo, çok iyi gittik. Aşağı atlayalım, %100 şansla hemen pet açalım. Bakalım gerçekten bir şey verecek mi? Döne döne gidiyor ve düştüm arkadaşlar. 117K oldu. 120K'da şey alacağız uçurtmayı. O yüzden şunu bir açalım arkadaşlar. %100 şans bir şey verir mi? Tuttu, bence vermez. Aa, verdi. Epic Pad'i verdi. Vallahi Epic Pad'i. Abi şuradaymış ama ne kadar böyle. Oğlum 40 katı veriyormuş ya. Robux'ta aldıklarımdan daha iyi çıktı. Ya abi ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Bekle o zaman, bekle. O parayı hemen çıkarırız arkadaşlar. Evet, gördünüz mü? 499 Robux harcamamıza rağmen arkadaşlar böyle oldu. Ve bu arada Legendary düşürdük. Aslında çok iyi şeyler vermedi yani. Robux'ta bir şey alırken aslında doğru almak lazım gerçekten. Bazen çok işe yaramıyor. Of, 81 katı. %130 katı bir şey var burada. Then your best pet diyor. Bir dakika. %130 then your best. Ha, bu %130 katı veriyormuş bu arada arkadaşlar Tornado. Aslında Tornado'dan kötü bir şey çıkmamış ama yanına 81 katı veren şeyi taktı. Bunu çıkarttı. Büyük ihtimalle böyle daha iyi oldu şu an, bir deneyeyim bakayım. Ha, böyle daha iyi oldu galiba. Sıradaki uçurtmaya geçmemiz lazım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. 100 oldu. Sıradaki uçurtmaya şu anda geçebilirim arkadaşlar. 120 atla. Dostum hangisi? Şimdi bakacağım hangi uçurtma olduğuna. Düştük abi. Hemen geliyoruz ve diğer uçurtmamıza bakıyoruz.
Wow, Violet Voucher. Ne? Red and Blue 580k. Oha, Violet kağıdından yapmışlar bunu. Violet kağıdı mı var be? Ben sallıyorum büyük ihtimalle. Violet kağıdından yapmışlar galiba. Tuttu böyle bir kağıt var. Bu ne, mukavvadan mı yaptın? Nasıl bir şey bu? Böyle bir değişik bir şey var panda. Bu arada panda aşağıda görünüyor arkadaşlar. Sol taraftan seni görmüyorum. Tuttu biz birinciliği oynayamıyoruz. <laughs> Birinciliğe ben oynuyorum. Server'da birinciliğe biz oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar şimdi nereye kadar gideceğiz. Uuu, kalbim azalıyor. Kalbim. Güzel kalbim. Stamina bitmesin arkadaşlar. Şu 11 kilometreyle bölümün sonunda çıkak ya. Oo, paraya bakın arkadaşlar. Abi çocuk ne yapıyor? Havada asılı kalmış. Ali. <laughs> Oyun bug'a girmiş galiba. Havada asılı kalmıştı adam. Abi kalbimiz bitti ve arkadaşlar bununla da şuraya kadar geldik. Bakın solda 8 kilometre biraz yaklaştım yani. Bu arkamdan çok hızlı biri geliyor. Bakayım nasıl geçecek. Oo, çocuk uçarak geçti. İşte o kadar hızlı olmamız lazım bitirmemiz için. Atlıyorum. Wow, violet kağıdıma bak. Bak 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 bak, çok iyi gidiyor ha. Tuttum, iyi mi? Çok iyi abi, dönüyor. Oha, bu daha hızlı dönüyor. Bu daha fazla döndü. Oğlum. Oo, fena. Gerçekten fena. 880k istiyor sıradaki için. Hemen tekrardan bir bakayım arkadaşlar ne kadar istiyordu. 580k para ihtiyacımız var. Sıradaki şey için. Kağıttan uçak için. 580k'yı çok rahat yaparım mesela. 100.000 olduğu zaman şimdi 463 olacak. 240.000 falan lazım. 240.000'de diğer uçurtmayı alabiliriz. Bu arada gift'te ne verecek diye bekliyorum arkadaşlar. 1 dakika sonra şans şeyi Iron Man Box diye bir şey verecekmiş 5 dakika sonra. Demir adam kutusu mu? Tuttu bu alaka. Ben de bilmiyorum. Demir adam kutusu verecekmiş. Atlıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer uçurtmayı alacağız. Yani kağıt uçağı alacağız. Döne döne gidiyoruz ve ooo, çok iyi. 570 oldu. 580 miydi? Hayda, 580'miş ya. Azıcık daha gidip atlıyorum hemen, bekle. Ve atla. Kısacık yerde bile. Oo, çok güzel dönüyor ha. <laughs> Kağıt uçak çok iyi dönüyor arkadaşlar. Oo, Rainbow Razor 3 milyon diyor. Abi diğer buradaki uçaklarla para uçağına nasıl geçeceğiz ya? Oo arkadaşlar bu nasıl bir kağıt? Bu beni sona vardırır mı acaba ya? Oha abi çok hızlı gidiyormuşuz. Aha. Tuttum, tekrar bağlandı. Panda oyundan düşüp tekrar bağlandı. Ben şu anda kağıtla mükemmel gidiyorum ben de. Şu anda bu kağıtla harika gidiyorum arkadaşlar ve 200 bine yaklaştım sayılır. 200 bindeyim arkadaşlar. Daha peki shop'tan alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Sadece para var. Bu pet yumurtasından var ama bunlar çok iyi vermiyor. Evet, çok inanılmaz bir şans vermiş 99 Robux'a. Keşke onu alsaymışım. Bütün petlerden harika çıkardı. Oo, stamina bitmedi ve 8 kilometreye kadar geldim. 8 kilometre diyeyim, oyunu bitireceğim, bir türlü bitiremiyorum. 4 dakika sonra demir adam kutusu açacağız. Bakalım ne çıkıyor. Tuttu, sence ne gelir? Bilmiyorum ondan ne gelir. Aa, ben oyunun sonuna geldim galiba. Galiba oyunun sonuna bu uçakla geldik arkadaşlar. Parıltılı bir uçak vardı. Hafiften yorulacağız birazdan. Hadi be. Bence diğer uçakla sona gideriz. Burada yorulduk ve bunun da bakalım nasıl uçuyormuş. Oo, bu daha yavaş başladı.
Vay. <laughs> Çok güzel ya. O çok hızlı dönüyor bu. Oo, bu kağıt uçak felaket. Vay. Of, çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. 543 oldu arkadaşlar. Bir tane 880K'lık pet açalım mı arkadaşlar? 300 bin parada yapacağız onu. 300 bin parada onu yaparsak 880K'lık petten ne çıkar? Şansımız da var çünkü. İki katı şans. Çok iyi bir şey çıkarabiliriz ama. Ne çıkar acaba? Gerçekten merak ettim bak şimdi. Oha da 300 bin oluyor gibi. 300 binde yapalım bence. 300 binde direkt yapalım. Para 300 bin oluyor arkadaşlar.
Tuttum ne çıkar?
Bilmiyorum bak. 300 bin oldu, atlıyorum aşağıya. Gelin şu müziği açayım bakayım. Yok, değişik şarkılar çalıyor. Telife girebilir. Arkadaşlar şimdi geliyoruz, 880K'lık pedi açacağız. Açamayacağız arkadaşlar. Tekrar devam. Abi 800K'mız varmış ya. 80K daha ihtiyacımız var. Şuradan hemen atlarız. Hadi şansımız bitmeden açmamız lazım. Çok iyi bir şey verebilir. Allah! Döne döne gidiyor Aeropapi. Vay. Vay vay, ne yaptın?
Tuttum kara siyah uçağa geçtim.
Kara siyah uçakta arkadaşlar. Panda çok geride arkadaşlar. Shiny Vision denen bir yer var arkadaşlar. Burada shiny yapma yeriymiş. Ben buraya hayatta sokmam. Yanar pedim. Ne diyorsun abi ya? 880K olmamış mı? 871K diyor arkadaşlar. Bir saattir. Niye olmadın sen ya? Allah Allah. Vay. <laughs> Çok güzel uçuyoruz ya. Evet şimdi büyük an, en pahalı yumurtayı açıyorum. Abi çok heyecanlandım. Arkadaşlar Mistro Epic dedi ama bence Epic iyi değil. Arkadaşlar şu gelmiş. En nadiri gelmemiş. Ama ne veriyor? Oo, 1100 katı veriyor.
Tuttum ne?
<laughs> 1100 katı.
Tuttum yok artık.
Harbiden öyle. Bakayım şimdi arkadaşlar. O paraya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ondan bir tane daha açacağız şimdi aşağı atladığımızda. Oyunu bitirdim ben. Bak şimdi bir tane daha ondan açacağız. Artık bu oyun bitmiştir bizim için. İzleyin. Uuu, çok iyi düştük be. Bir tane daha açalım. Ardından bir tane daha açalım. Bak nadir ver. Oha, Neon X geldi arkadaşlar. Bu da ondan daha kötü olan geldi. 550 katı gördünüz mü? Az önceki 1150 idi. Bir tane daha açacağım, sonra kanat alalım arkadaşlar. Şansımız varken bir şey çıkar belki. Hemen atlıyoruz gene. Oha, dönelim. Bak bu petler çok önemli dediğim gibi. En önemlisi buradan pet açmak. Robux'ta aldım bile bu kadar iyi değil. Ne ya Allah'ım, gene mi olmadı para ya? Gene mi olmadı para ya? O zaman şuradan atlarım ben de. Bu kadarcık mesafe. Oha! <laughs> Uçurtma nasıl gidiyor kısacık mesafede? Çok hızlı gidiyor. Hemen bir tane daha açıyoruz. En nadiri gelirse oyunu var ya hepten bitiririz. Allah! Legendary geldi. Ana bu geldi. Legendary geldi arkadaşlar. Oha, 2200 veriyor.
Tuttum ne yaptın sen be? Arkadaşlar bu coştu.
Tamam ben şimdi oyunu bitiriyorum izle.
Artık atladığım yerden zengin olacağım arkadaşlar. Bu arada diğer uçurtma 3 milyon falan mı istiyordu? Ne istiyordu? Oho, coştuk abi. Hemen buradan atlayıp diğer uçurtmaya geçelim hızlı bir şekilde. Vay vay vay. Düş bakayım. Düştük, hemen geliyoruz arkadaşlar. Paper Plane yerine Paper Plane. Hemen geliyoruz. Rainbow Razor 3 milyon istiyormuş arkadaşlar. Bak gene vermedi, gördünüz mü? Neyse dur bekle o zaman. Bir tane daha şundan açayım. 3 milyon para da onu alıyoruz arkadaşlar. Belki iyi bir şey verir. Zerbit'ten bir tane daha geldi. Zerbit'ten bir tane daha verdi. Oğlum ne oluyor? Bak bir dakika. En iyi tak diyorum. Pet Team. 3'te 3 en iyi taktı mı? Hayır, arkama ne takıyor bu? Niye bu tornado denen şeyi takıyor arkadaşlar? Yüzde... Aa tamam, şimdi en iyi petinden %130 daha iyi pet diyor bunlar. Bunu anladım, mantığı bu. Elindeki en iyi petten daha fazlasını veren bir pet. Bizim Robux'ta aldığımız. Aslında Robux'ta aldığımız çok iyiymiş arkadaşlar. Laflarımı geri alıyorum.
Dostum değil mi?
Evet, benim daha iyi pet çıkartmam gerekiyormuş. O elimdeki Robux olanları daha iyi kullanabilmek için. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Iron Man Box denen bir şey geldi. Open diyorum, bakayım ne geliyor. Demir Adam'la ilgili bir şey geliyor. Ve Kaptan Amerika Shield'ı geldi. Back'te. Aa, %5 sana ekstradan güç veren bir şey verdi. 8 milyon para yaptım arkadaşlar. Aşağı atlıyorum. Hemen diğer uçurtmaya da geçip oyunu bitirelim. Wow. Çok iyi. Döne döne harika gidiyor şu an. Bak şimdi 8 milyon diyor arkadaşlar. 9 milyon oldu. Parayı neye göre veriyor onu anlamadım. Rainbow Razor. 12.8 milyona elektrik azura geçeceğiz. Wow, gökkuşağı uçurtması.
Dostum sana gitmez mi?
Bu sona gider mi bakalım. Wow, <laughs> çok iyi ya. Oğlum felaket gidiyor bu. 12 milyon para lazım diğer uçurtmayı alabilmemiz için. Ama bence ben bununla sona varırım diye düşünüyorum. Aa, pandaya bakın, panda asılı kalmış. Demek ki oyunda böyle bir şey oluyor. Bakta kalıyorlar. Bence bununla sona vardık diye düşünüyorum ama dur bakalım. Hadi. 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 Bence bu stamina buna yetecek. Evet, bu stamina buna yetecek arkadaşlar. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz. Bence bu kalp yeter ya. 11 kilometrede zaten biter yani. Hayır, kalbim azaldı ama ben çıkmaya devam ediyorum. Oha, geldim. Aa, sonu görüyorum. Sonu görüyorum. Sonu görüyorum. Lütfen yorulma. Lütfen yorulma. Abi gittikçe uzuyor. Bu ne? Kupayı çok yukarıya koymuş arkadaşlar. Hayır, bitiremeyeceğim bence. Kalbim bitti arkadaşlar. Abartmış adam. Çok abartmış. Abim. Haritanın dışına çıktım abim. Şaka gibi ya. Ta en tepeye koymuş ya. Buradan aşağı atlayıp oraya varacağım, bekle. Gökkuşağı aşağı nasıl gidiyor? Döne döne gidiyor. Çok iyi.
Şimdi bu daha fazla dönecek bak. Allah. Allah. <laughs> O çok fazla dönüyor. Vice. 20 milyon mu? 20 milyon para yaptık dostum. Bir dakika, heyecan yaptım. Ne kadar? 64 milyon istiyor Leopard kağıt. Arkamdaki kağıda bakın arkadaşlar. Kağıt uçağa bakın arkamdaki. Oo, bununla bence bitiririz inşallah. Auto climb'a bırakıyorum arkadaşlar. Artık oyunun bittiğini görebilir miyiz lütfen?
Dostum bir zahmet.
Bir zahmet artık sonunu görelim lütfen. Bu arada kim kaçıncı sırada göstermiyor bu oyun. Abi artık bittiğini görelim bu oyunun lütfen. Lütfen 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 diyorum. Galiba başardık gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Galiba başardık. Ve. Oo, geldim. Abi kalbim çok azaldı gene. Aa, geldik. Ve burada yavaşlıyoruz ve wins noktası. Oo, orada direkt otomatik atladı arkadaşlar. Oğlum ne yaptı bu birden? Oho oğlum coştu. Oo, bu uçurtma çok hızlı indiriyormuş. Vay, bu çok iyiydi be. Oo, ne oluyor abi? Vay. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer dünyası var bu arada. 10 kere tepeye çıkarsanız Pizza Kulesi'ne gidiyorsunuz. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.